Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite oynuyoruz. Yanımda Ömer var. Ömer'le maç atacağız.
Ben yok muyum?
Asaf da var ama arkadaşlar Asaf giremedi. Nedenini biz de bilmiyoruz. Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Nereye atlayalım?
Nereye atlayalım? Bak ben çok iyi bir yer biliyorum.
Umutlu Utkular falan mı?
Bu arada Godzilla buradan gelecekmiş Ömer, şu şeyden. İşaretlediğim taraftan, şuradan. Da şu bak limana atla, buraya atla.
Limana mı atlayalım? Karar ver.
Ay, liman diyorum ya.
Liman şurası değil mi?
Oğlum bak haritadan ismine bir bak. Liman şehri.
Limana atla dediğinde ben de sandım liman böyle ucuna atlayacağız falan sandım.
Yer. Niye ucuna atlası, atlayasın ki? De bu köpek ne oğlum? Balıktan köpek yapmışlar. Köpekli balık. Aa, acaba bu köpek balığı esprisi mi? <laughs>
Hiç komik değil.
Köpek balığı. Köpekli balık. Oo, tek de destansı pompalı çıkarttım. Abi bendeki bu şans nedir?
Evet. Kayıt olmasa var ya hiç kimse inanmaz biliyor musun?
Kayıt var ama.
İşte. Yanımda adam var ha.
Aşağıda bir şey var. Oğlum burada ne böyle gece kulübü tarzımsı şeyler var. Kafama bir şey düştü benim.
Kanka benim bu evden çıkmam lazım, çok acil.
Ben de kalkan içmem lazım, çok acil. Allah, araba gelmiş araba.
Öldürdüm bir.
Geliyorum Ömer yardıma.
Gel. Hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Allah Allah'ıma yarabbim kaç. Oğlum geliyorum bekle. Camdan atlamayı.
Kanka ses gelmeden gel.
Şşş, tamam, tamam. Orada biri mi var? Ben mi yanlış gördüm?
Evet var. Birkaç kişi var hatta.
Oha oğlum altıma ettim ya. Dur ben araba alıp geliyorum. Geldim. Allah'ıma yarabbim.
Gizlice girseydin hemen.
Aa, Allah. Ya Ömer şimdi mi arıyorsun?
Öldüm ben.
Bir de ana caddeye çıksana. Ömer alamam şu an. Biraz vakit geçsin alacağım.
Tamam tamam. yüz elli saniye falan olsun.
Ee, şurada bekleyeceğim. Aa bak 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 orada. Bak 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 bak.
Evet o beni öldürdü.
Oo, burada da biri vardı demin. Şurada. Aha bak, görüyor musun?
Ben göremiyorum.
Ya oğlum biz bir de sıkıntı olan üç kişilik mod açtık ya. Yani üç kişiye karşı tek iki, iki atacağız. Gittiler, tam gidiyorum.
Buradan nitroyu bas üç kanka.
Allahümme yarabbim ya. Şimdi o, oğlum yıkıldı, geri geldi.
Oğlum tam da içine girdin ha.
Ya Ömer senin öleceğin yere.
Al bas al bas al bas.
Neyse aldım.
Al araba bas. Kanka orada canlandırma.
Bekle şu. Canlandırmayacağım.
Onu alsana ya.
Ya sıkışma. Ömer bir yer işaretle.
Bas bas bas.
Dur ben bakayım.
Neredesin?
Şura varmış.
Şuralar bak.
Nere?
Aslında sen şuraya gitsen daha iyi olur hakikaten ya.
Tamam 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 tamam. Şuraya gideyim. O sıra şu arabayı da park edeyim ki benzini dolsun.
Burada adam olabilir. Tamam. Şu, şöyle. Boş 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 direkt direkt direkt.
Oğlum direkt canlandırmam ben.
İyilik kalk yap. Oğlum, ben Slim Shady karakterini çok seviyorum ya. Güzel.
Of, canlandırmıyorum.
Çok komiksin.
Çok komiyim, çok çok.
Kanka küçük silah var mı sende?
Var.
Atsana.
Ama bir tane. Ama vereyim, al. Gel.
Oo, en sevdiğimi attım ben.
Gel yanıma, basacağım sana bir şey. Gel gel.
Geldim. Tamam, bas bas bas.
Aa, Aa gel, bir tane daha buldum. Oh, şansa bak.
Neredesin? Bas bas.
Dur bunu.
Ha. Oy, oy, al tamam, ben ben onu
Alırım. Al.
Bas tamam tamam.
Al Ömer, sana silah çıkarttım.
Pompalı çok Holografik var mı? Oy tamam. Şu an çok güzel tamam.
Git ona bin Ömer. Bir de aa gel Ömer, yine kalkan buldum.
Şuna mı girsek kanka? Ya aa, yeter be. Bir tane atsana benimle.
Al Ömer. Al Ömer.
Tamam yeter. Basma basma. Şimdi.
Ömer gel bak, ateş oni maskesi var.
Holografik güzel bir şey yok mu?
Ben kalacağım. Mermi yok. Beklesene şunun çatısına çıkacağım. Ya ne yapıyor? Oha, ne oluyor? Aa şöyle güzel beklesene. Kasa açıyorum. Araba geliyor mu?
Allah!
Ya ne yapıyorsun?
Araba geldi. Araba geldi.
Bana gel, bana gel.
Kanka beni buradan gel al.
Oh, kaçtım ben. Oh.
Arabayı aldın mı?
Alamadım, hiçbir şey alamadım. Adamlar benim de peşimde.
Ben izliyorum.
Adamlar kaç kişi lan?
Kaç kaç. Dağın tepesindeler görüyorum.
Ya yüz otuz dokuz vurdum ben bu adama. Oh, çok pis geliyor.
Yanına geliyor.
Ben fark ettim. Sen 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 sen. Al şunu. Ya çalış. Kerem geldim.
Şşş, sessizce gel.
Araba da buldum. Tamam güzel. Şurada tutayım şu arabayı. Bekle, hatta bu arabayı bekle şöyle çevireceğim. Şuradan siperimiz olsun. Bizim onları almamız lazım bu arada. Dört kişiler bu arada.
Geliyorlar. İn in in. Bin.
Bas, ne yapıyorsun lan?
Herifleri sıkayım dedim.
Sol yap.
Gördüler.
Ya ee, sen ne kadar?
Ama herifler de yani dört gözlü kardeşim, bu ne ya? Ömer senin işaretlediğin yere build yapmışlar.
Sen de de burası işaretli yalnız.
Ömer sana gizli bir şey göstereyim mi burayla lan?
Lan.
Abi vallahi bizim suçumuz yok.
Ya. Adam var, adam var, adam var, adam var.
Aa! Ya yeter be.
Adam var, adam var.
Onunu. Ömer.
Kanka bas bas bas.
Ömer. Ömer. Ben burada inerim.
Umurumda değil, bas gitsin.
İnme, inme, inme. Ay kafanı yiyeyim.
Yürü git. <laughs> Oh. Beklesene be. Oh, ölüyorduk.
Alana nereden girebiliriz? Şuraya doğru gel.
Ben buradan giderim. Allah. Oh. Ses çıkartma.
Mermim yok ki.
Sallan onu bana. Aa, baksana ateş. Oo, Ömer.
İyi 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 iyi. Oradan kanka mermim yok, versene biraz. Biraz sıkma sıkma. Dur bekle, görmedi görmedi görmedi.
Benim de yok ki.
Mermim yok. Altı mermim var.
Ne mermisi? Küçük olan mı?
Büyük büyük.
Benim kırk bir oğlum. Al bak küçük olandan vereyim.
Aha. Bak ben şuraya bir gideceğim kanka. Şuraya gel.
Arabayı alıp geliyorum.
Gel şunu alırsın.
Oo salon bana.
Peki şunu da sekiz. Bu bu bu.
Hadi gidelim Ömer.
Kanka alan geliyor, alan geliyor.
Kör değilim Ömer.
Bas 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 bas. Dur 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 dur.
Bak şimdi Reblo, LeBron James.
Bas bas bas.
Bak.
Bunu alana kalacak kanka onu. Beklesene mi?
LeBron James.
Abo kanka kılıç var, kılıç var. Bekle bekle dur.
Kanka herifin yanından geçtik.
Ya dur dur dur. Burada dur. Çok güzel görüş açısı var. Neyse boş ver git.
LeBron James.
O ne yapıyorsun oğlum?
Allah.
Bekle kanka, bunları arkalarız biz ha.
Oo, lan seni benzinlikte öldürmeye çalışan adamlar.
Dal bakayım bir arabada.
Dur bir saniye. Ömer!
Oy! Bu da bak.
Bir şuna, bir şuna.
Oy! Bekle bekle. Kanka gel gel. Biraz uzaktan denememiz lazım.
Lan Lamborghini'miz var lan.
Uzak. Öldü! Öldü! Dal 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 dal.
Ya niye? Dalayım mı?
Kanka tek kişi dal. Tek kişi, tek kişi, tek kişi.
Kaçıyor ama. Itsuma Shikoroko. Ömer!
Kanka dur. Kanka.
Ya boş ver oğlum, bin artık şu arabaya. Lan bin!
Gel. Bak.
Ya oğlum inme dedim ben sana. Git bize benzinlik işaretle.
Bakayım benzinlik yok.
Nasıl yok?
Al bir tek burada var.
Orası benzinlik değil Ömer.
Benzinlik, tek benzinlik orada kanka.
Be, oğlum benzini bitecek. Patlatma Ömer, bak son şey bu.
Bu maç win gelir bu arada.
Oğlum Lamborghini'miz var be.
Kaç kilo?
Aa, kanka
iki kilo var. Ne oldu?
Ömer çok iyi bir haberim var.
Ne oldu?
Haberim yok aslında. Bu arada arkadaşlar yine dediğim gibi like atmayı unutmayın. Oğlum aslında Lamborghini'nin olması çok şekil bir şey değil. Onu fark ettim. Mesela bizim de Tesla Cybertruck'ımız var.
Yok güzel bu arada.
Millet görünce ooo Cybertruck var falan diyor değil mi? Ama aslında biz beleşe aldık. Hadi gidelim.
Lamborghini beleş alma imkanı yok ama hiçbir zaman.
Evet. Ama oğlum bak ben bu arabalara ver. Oğlum Şimşek McQueen geliyormuş lan Fortnite'a, duydun mu?
beş bin vermem ama ben bu arabaya anladın mı? bin beş yüz yeter.
beş bin değil ki oğlum, bu arabanın fiyatı iki bin, iki bin sekiz yüz mü öyle bir şeydi.
Ama verilmez yani.
Verilmez. Ben maksimum bin beş yüz veririm.
Lan. Kanka şurada dut var ya. Dönsene.
Ay, nerede?
Dur dur dur. Dur. Gel gel sen şeyimi anla.
Oo gel gel. Gel yanıma. Gel.
Dön. Dön. Dön nerede o? Aa şurada mermi var.
Burada çok iyi bir sandık var. Hani o Japon temalı sandık var ya, o var.
Ben onu patlatacağım.
Uy abisi alma bak, alma.
Ay çok tuttum mermi. Yani sende hiçlik var mı normalde?
Al şunu al, yok. Gel yanıma.
Ateşin kaç? sekiz oldu tamam. Pompalı. Tamam altmış dört. Ben pompalımı kötüydü. Pompalımı değiştirdim. Tamam ya gidelim. Burada kalalım mı? Hiç bak. Hiç hiç. Bekle sen. Şu an mermi çok lazım bana.
Bin hemen, bin hemen. Benzin dolduracağız oğlum, mermiyi boş ver. Hadi benzini bitebilir hadi.
Bas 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 bas. Ya benzinini kullanmıyorum şu an boşuna.
Ya oğlum yani daha çok var ama yine de biz koyalım.
Bekle.
Sen niye arabanın camını kırıyorsun?
Zaten kırıktı ki. Daha önceden kırdım.
Aa lan yeniden şey oldu. Tamir oldu. Yapma bunu Ömer.
Heh.
Ömer.
<laughs> Hmm.
Heh, tamam oğlum, korktum yani. Ay gel gel gel.
Şşş.
Daha kanka pompalıyla sıkacağım adamın kafasına.
Sessiz ol. Ne dalması?
Ya arabadayız oğlum. İki kişilik araba.
Ama kanka çok güzel araba ya.
Evet oğlum ya.
Şu tipe bir bak.
Mis gibi. Roketlikte alırdım ben bunu var ya. Kaç lara, lara olsa da.
Kanka zaten Fortnite'da alınca roketliğe gidiyor.
Evet kanka.
Mesela Şimşek McQueen gelecek ya. Onu Fortnite'tan alırsan roketliğe gidiyor.
Evet. O zaman zaten fondip... Aa, hayır ya, yapamıyorum. Bekle şöyle yapacağım.
Binsene oğlum.
Ya fondip... Ya bekle. Mermi mi önemli? Mermi mi aldın? Her yeri yıkıp nitro kese da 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 da.
İki, son bir kere bile olsa benzinimi doldurup giderim ben.
Olabildiğince doldur. Bas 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 bas. Bak.
Benzinimiz doldu, gidebiliriz. Burada biri canlandı.
Fullendi mi?
Bak mesela herifte de Cyber.
Ulan! Draco!
<laughs>
Bekle bekle. Sıkarım ben buna.
Sık sık sık.
Mermim boşuna harcamaya, harcamaya korkuyorum.
Lamborghini Caramba. This is made in Italia.
Kaç kaç kaç.
Nasıl ama? Oğlum bak şimdi. Bir görüş açısı vereceğim sana.
Ah! Ne yapıyorsun?
Nasıl?
Sen Hızlı ve Öfkeli yediyi de izlemiştin değil mi?
Evet. Oğlum ben buradan biliyorum araba tekniklerini.
Ee, adamların önünü kırman lazım.
<laughs> Tamam o zaman istediğin olur.
Oy çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Al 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 al. Lan sıksana. Lamborghini Caramba.
Ya kanka biraz yavaş. Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Kanka arabası.
Burada araba ters dönse ve arabadan çıkmak zorunda kalsak var ya, en büyük sıkıntı olur. Arabanın içi çok güzel ya.
Yiyoruz mermiyi. Baba nerede çarşafın? Uy!
Kanka dur dur dur.
Geldiler geldiler.
Geldiler mi?
Şuna.
Tamam. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Az az.
Oh. Çok pis yerim. Of. Hadi gel. Kanka gel.
Geliyorum Ömer.
Biri öldü. Ya hadi.
Aa, teki öldü mü?
Diğerini vurdum kanka, yüz yirmi altı vurdum.
Ben onu alacağım.
Yaparsın.
Yok ki burada.
En iyisin. Gel beni kaldır, gel beni kaldır burada. Gel beni kaldır. Gel beni kaldır, gel beni kaldır, gel beni kaldır. Beni kaldır kanka, kanka bitti, bitti, bitti.
Ya.
Ah be.
Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.